Başarının anahtarıdır.
Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Başkanı Erkan Güral, Fransa'da kabul edilen Ermeni teklifine ilişkin yasa tasarısını Kütahya'da düzenlediği bir toplantıyla değerlendirdi. Türk ve Fransız firmalarının birbirlerini cezalandırması gibi bir durumun söz konusu olamayacağını belirten Güral, ancak Sarkozy ve hükümetini hedef alan bütün tepkilerin içerisinde yer alacaklarını söyledi.
Allah Sarkozy'ye akıl fikir versin diyorum. Yani bunun dışında bu konuyla ilgili söylenebilecek hakikaten bir şey yok. Biz TÜGİK olarak buna ne yapabiliriz? Tabii ki Fransa ile ticari ilişkilerimizin olduğu firmalarımız var. Bu ticari ilişkilerin askıya alınması vesaire bir önlem midir? Evet, ama sonuçta bunlar hükümetler arası ya da hükümetlerin kendi içerisinde yapmış olduğu bir takım tutumlar, davranışlar. Bu da Fransız hükümetin bir tutum ve davranış olduğuna göre kişilerin ve firmaların kendi arasındaki ticaretle birbirlerinin cezalandırılmaları gibi bir durum söz konusu olacaktır. Dolayısıyla Sarkozy ve hükümetine hedef alan alabilecek ne kadar kınama ve benzeri şeyler varsa bunu tepki halinde dile getirmek gerektiğini düşünüyorum.
Gübre fabrikaları Türk